Merhabalar, GezginSMM olarak bugün yağmurlu bir günde Ayvalık merkezdeyiz. Saatli Cami ya da önceki adıyla Ayos Yanni Kilisesi'ni ziyaret ediyoruz. Ayvalık'ta yer alan bir camidir. Kesin olmamakla birlikte bin sekiz yüz elli yılında Agianni Kilisesi olarak inşa edilmiştir. Şimdi caminin bahçesinden içeri girip incelemeye başlayalım. Bu cami adını Çan Kulesi'nin üzerindeki saatten almaktadır. Cumhuriyet'in ilanına mütakip birinci mübadele kapsamında yöreye yerleşen Türk ve Müslüman halkın ihtiyaçları sebebiyle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında camiye dönüştürülmüştür. Saatli Cami alışılmışın dışında bir mimariye sahiptir. Yapı camiye çevrildiği dönemde Çarşı Camisi olarak da bilinmektedir. Saatli Cami'nin bulunduğu bahçe üç girişe sahiptir. Tarihi yapı camiye dönüştürüldükten sonra minare eklenmiştir. Şimdi hep birlikte bu güzel caminin içerisini gezmeye başlayalım. Üç tane kapısı olan caminin ana kapısından içeriye doğru giriyoruz. Yapımı sırasında tek apsisli ve üç nefli olarak inşa edilmiştir. Caminin dış mimarisi kadar iç dekorasyonu da oldukça dikkat çekiyor. İç mekanın tavan kısmında alçı süslemeler göze çarpıyor. İç mekan geniş ve aydınlıktır. Asma katı ve yüksek bir tavan kısmı da bulunmaktadır. Kilise camiye dönüştürülünce orijinalliği korunmuş, sadece ikonlar sıva ile kapatılmıştır. Döneminin en güzel mimari özelliklerini sergileyen bu güzel yapıyı hayranlıkla izliyoruz. Ayvalık'ta bulunan diğer kiliselerin tipik mimari özelliklerinin aynısı burada da görülmektedir. Şimdi sizleri bu güzel yapının iç mekan görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Tek kubbeli bazilika tipinde dikdörtgen planlı olarak yapılan yapı döneminde yaygın olarak kullanılan neoklasik mimari üslubundadır. Üst kısım teraslı asma kat şeklinde tasarlanmıştır. Camiye çevrildikten sonra minber ve mihrap eklenmiştir. Daha önce böyle kiliseden camiye dönüştürülen ibadethane görmemişseniz halılarda kıble yönünü gösteren cemaat yerleri sizlere ilginç gelebilir. Kiliseden kalan apsis tam karşıdaki şekliyle korunarak günümüze ulaşmıştır. Ayvalık'a geldiğinizde mutlaka bu Saatli Camii'yi gezmelisiniz. Saatli Cami'deki gezimizin sonuna geldik. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.